lahtahsın. Üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman ben kırık kalplerdeyim buyurmadım. O halde ne diye üzülüyorsun ey can? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan gece gibi kap karanlık nefsini yak. Derdim var diyorsun. Dert insanı hakka götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki sendeki derde nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma. Yusuf'u hatırla. Dert nerede ise deva oraya gider. Yoksulluk nerede ise nimet oraya gider. Soru nerede ise cevap oraya verilir. Gemi nerede ise su oradadır. Suyu ara. Susuzluğu elde et de, Sular alttan da yerden de fışkırmaya başlasın, Dünya malı Allah'ın tebessümüdür, Lahtah sen, üzülme, Irmağa deniz, denize okyanus sığmaz, Aşık olmayanı anlatsan da, Ben, sen anlamaz, Hakk'a ulaşmak için yoldur desen, Kimse inanmaz, Gönlünde zerreyi miskali şems olmayan yanmaz yanamaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu. Unutma. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanla kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de korkma. Elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaketler de geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Kainatın en uzak köşesi, senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir ama sen yine de günah işlememeye bak. La tahsen. Üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al. Nefes gibi ve bir seccade ser odanın bir köşesine. Otur ve ağla. Dilersen hiç konuşma. Ama o seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor. Unutma. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vurmanın gayesi kilimi dövmek değil, tozu kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye. Niye kederlenirsin ey can? Lah tahse. Üzülme. Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler, ne biçerler. Belalar sağanak yağmur gibi yağar. Ancak başını yapılma, yıkılmadadır. Topluluk dağınıklıkta, düzeltme kırılmada, murat muratsızlıktadır. Varlık yoklukta gizlidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yürüye arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması sen deyip ağlamakla olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açarlar, kolaylaştırırlar. Eğer sen hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin, oruç olur. Acıya sabredersin, metanet olur. İnsanlara sabredersin, hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, dua olur. Duygulara sabredersin, gözyaşı olur. Özleme sabredersin, hasret olur. Sevgiye sabredersin, aşk olur. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanıdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz olma. Yeter ki o kapıda durmayı bil.